Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Emre. Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. E, bu videoda inceleme konumuz bir bilimsel hesap makinesi. Mühendislerin kullandığı, e, beş yüz T L'nin üzerinde bir satış fiyatı olan bayağı kaliteli bir hesap makinesi. Bunu inceleyeceğiz. Sonrasında söküp içerisinde ne varmış ona bakacağız. Ben de merak ediyorum. Acaba nasıl bir işlemci var? Bayağı yüksek, e, işlemli hesaplamaları yapabiliyor bu cihaz. Bu video kısa bir video olacak. E, çekim imkanlarım harika değil şu anda. Düşük imkanlarla çekiyorum. E, lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi incelemeye geçelim. Evet, böyle bir koruma kılıfıyla beraber geliyor. Şu şekilde plastik, kızaklı, e, bir yapısı var. O sayede girip çıkarak, e, bu koruma kapağına oturuyor. Ekranı vesaire korunmuş oluyor bu şekilde. Şurada bir Casio yazısı var detay olarak. Ve masanın üstüne koyduğumuzda bu şöyle de kullanabiliyoruz. Üstünden çıkarttım. Ters şekilde taktığımda bu şekilde de masaya koyabiliyoruz. Şurasına yükseltgeçler yapmışlar. Evet, şimdi cihazı açıp hemen bakalım. Burada normal işte matematiksel hesapları yapabiliyoruz. İşte sekiz artı üç on bir yazdım. Ve şurada menümüz var. Menüde de diğer seçeneklerimiz var. İşte kompleks, e, sayılarla yapıyor. En tabanında matrix hesaplaması yapıyor. Vektör hesaplamaları yapıyor. İstatistik çıkarabiliyor. İşte farklı özellikleri var. Şu şekilde hepsini göstermeye çalışayım. Tablodur, eşitlikler, eşitsizlikler veya oran orantı yaptırabiliyorsunuz. Şu an ben herhangi bir menüye girdim yanlışlıkla. Normal bir yazıp hesaplama menüsüne giriyorum. Ayrıca denklem de çözdürebiliyorsunuz. Mesela x artı beş alfa ile eşittir yazıyorum. X artı beş eşittir yedi ise x kaçtır'ı bize hemen söyleyebiliyor. X eşittir iki cevabını verdi bize. Doğru. iki artı beş yedi yapıyor. Ee, diğer mühendislik hesaplarını yapabiliyoruz. Şurada Shift ile şurayı seçtiğimde burada işte farklı birimler var. Derecedir, müdür vesaire. Ee, hangi alanda çalışıyorsanız o alana göre işte elektromagnetik, atomik, fizik veya diğer başka birimler, işte derece, Celsius çevrimleri falan her şeyi yapabiliyorsunuz. Çok kapsamlı bir makina. Gerçekten piyasada alınabilecek en iyi hesap makinelerinden biri. Hemen içine söküp oraya bakalım. Hemen sökme kısmına geçelim. Evet, hesap makinemizi öncelikle Shift ve A C tuşuna basarak kapatıyorum.
Ee, bu arada şeyden bahsetmedim. Şurada güneş enerjisiyle çalışan bir kısmımız var. Ee, etrafta ışık varsa burada, buradan enerjisini sağlıyor. Ayrıca buraya L R kırk dört model pil de takabiliyoruz. Şurada işte bahsetmiş Casio'nun birkaç yazısı var. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi hemen sökelim. Tornavidamızı çıkartıyoruz. Ee, bu tornavida, tornavida da Xiaomi'nin şarjlı elektronik tornavidası. Hemen ona uygun bir uç seçelim. Şöyle takıyorum. Hemen pilimizi çıkararak başlayalım. Evet, şimdi hemen burada L R kırk dört pilimizi görüyoruz. Şöyle göstereyim. Bunu da çıkaralım. Oradan nasıl çıkartacağız? Ya da çıkarmamıza gerek yok, durabilir. Şimdi devamını söküyorum. Evet, şimdi vidaları söktüm. Açıyorum. Evet. Burada gerçekten işçilik güzel gözüküyor. Şurada ekran kısmımız var. L C D ekranımız. Şimdi herhangi bir kısa devreye sebep olmamak için şu pili buradan çıkarmaya çalışayım. Yanlışlıkla bir yere dokunursak bozmayalım cihazı. Evet, şurada Trony marka bir güneş panelimiz var. Böyle model numarası da şurada gözüküyor. Bu L C D ekranımız şurası. L C D ekranı flex kablosu. İşlemcimizin üstünü kapatmışlar. Şu kısım işlemci. Evet, burada da ne yazıyor? Electroless Nickel Plating. Evet, burada kapasitörümüz var, çok küçük. altı nokta üç volt olarak görüyorum. Evet, daha sökebileceğimiz bir kısmı yok. Buradan ileriye gidemiyorum. Bu şekilde pile giden bağlantılar ve güneş panelimize giden bağlantılar şurası. Böyle. Bu videoda bu şekilde kısa bir video olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, hatta kanaldaki lütfen, e, içeriklere bir bakın. Yani gerçekten güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Bir ziyaret edin, bakın. Beğenirseniz abone olun. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.